Herkese merhaba. Bugün Cenk Bey ile 3D Printer 101 dersimiz var. Nedir bu ders Cenk Bey?
3D printer'a merak salanlar ama ne olduğunu bilmeyenler, nasıl bir yazıcı almalıyım, bu yazıcıyla neler yapabilirim, benim yapmak istediklerim neler gibi konuları geçeceğiz.
3D printer nedir genel olarak?
3D printer adından da anlaşılacağı üzere printer, yani bir çıktı alıyoruz. Bizim bildiğimiz normal kartuşlu printerlarda A4 yazıcılarımız var biliyorsunuz ki bunlardan A4'ün üzerine çıktılar alıyoruz. Fotoğraf veya yazı basıyoruz. 3D girince işin içine 3 boyut girmiş oluyor. 3 boyutlu yazıcı olarak bahsetmeye devam edeceğiz videoda. 3 boyutlu yazıcılarda objeler üretebiliyoruz. İstediğimiz, hayal ettiğimiz ürünler elde edebiliyoruz. Bunu evde olan herkes düşünebiliyor ve diyor ki ya şöyle bir şey yapsam, şunu üretsem, bunu üretsem ama nereden başlayacağını bilmiyor. Burada önümüzde iki tane farklı printer var. Bunlardan bahsedeceğiz size. Nasıl bir printer almalısınız? Sizin amacınıza uygun printer nedir?
Bizim şu an önümüzdeki nasıl bir printer modeli? Yani SLA, FDM gibi başlıklardan.
Filament dediğimiz bir makaraya sarılı, genelde 1 kiloluk makaralarda satılan filament kullanabildiğiniz yazıcılar. Bu filamentler farklı farklı malzemelere sahip oluyor ama günümüzde en çok kullanılan PLA olduğu için PLA üzerinden devam edelim. Diğer filamentler daha çok mühendislik ve seri üretimlere girdiğinden dolayı evde hobi olarak bunu almak istiyorsanız %99 PLA kullanacaksınız. Belki bir ihtimal PETG kullanacaksınız.
Genel olarak bir de prensibinden bahsedelim. Aslında yazıcı en basit anlatışla şu şekilde çalışıyor. Atıyorum beni 3D printer'da baskıma alacağız. Tamam mı?
Niye baskı Evet, tamam.
101 anlatıyorum hiç bilmeyene.
Tabii hiç bilmiyorum.
Beni katman katman kesiyor. Dilimleyici diye bahsettiğimiz programda. Sonra onu o filamentle, Cenk Bey'in bahsettiği filamentle katman katman yazdırıyor ve sonunda 3 boyutlu modele ulaştırıyor. En basit anlatışı bu herhalde.
Seni niye kestik anlamadım ama tamam.
<laughs> Beni kesiyor ve katman katman çıkıyor beni.
Evet. Katmanlı yazdırma şekli.
Evet. Ben şimdi hobi olarak bir 3D printer almak istiyorum. Bir tane bambu model yazıcı aldım.
Aldın. Niye bambu aldın?
En çok onu methediyorlardı, onu aldım.
Tamam.
Hiç bilmiyorum çünkü araştırdım. Baktım kalitesi güzel falan, aldım bunu.
Yani paran var.
Evet.
Diyebiliriz. Hangi Bambu'nun bu modelini mi aldın yoksa giriş A modellerinden mi aldın?
Evet. Herhangi bir modeli.
Tamam.
Bana geldi bu. Bunu nasıl kuruyorum? Paketinden neler çıkıyor? Yani ilk aldım ve hiçbir bilgim yok. Ben bunu tek başına kurabilir miyim mesela?
Çok basit bir şekilde kurabilirsin. Özellikle bambu aldıysan. Çünkü günümüz printerları artık kurulu halde geliyor neredeyse. Şimdi sağ tarafta size göre sol tarafta gördüğünüz açık tip yazıcılar bir kutunun içinde parça parça geliyor ve bu parçaları birleştiriyorsunuz. Kabloları sokuyorsunuz falan filan, böyle ciddi bir kurulum aşaması var bu yazıcılar. Ama kapalı tip satılan bu tür yazıcılar kutudan %95 kurulu halde geliyor. Kutudan çıkarıyorsunuz, bir tek ekranına takıyorsunuz ve ondan sonra zaten hemen kullanmaya başlıyorsunuz bir kalibrasyon yapıp.
Kullanım kılavuzunu takip ederek herhangi bir yazıcıyı yarım saat, bir saat aralığında kurabilirsiniz rahat.
Evet, yani eliniz ne kadar alet edevat tutuyor, kablonun nasıl bağlanacağını biliyor olmanız, zaten 3D printer almaya karar verdiyseniz bir şekilde bunlardan anladığınızı varsayıyoruz.
Evet. Yazıcıyı da kurdum. Sonraki aşamada yazıcı bana diyor ki kalibrasyon yap.
Evet.
Kalibrasyon ne peki?
Kalibrasyon, şimdi bu fabrikadan çıkıyor. Fabrikadan çıkmadan önce kontrol ediliyor her şey ama sonra bir kutuya koyuluyor, kapanıyor, kabloları çıkıyor, şey yapıyor ve bir yolculuğa çıkıyor. O yolculukta sallanıyor, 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 kutunun içinde geliyor. Ve böylece ilk kalibrasyonunu kaybetmiş oluyor fabrikada yapılmış olan. Yeni tip yazıcılarda kalibrasyonu zaten otomatik yazıcı yapıyor. Kurduğunuzda, açtığınızda, ilk açtığınızda diyor ki ben bir kalibrasyon yapmam gerekiyor. Bunu yapayım mı diyor. Ve siz evet'e tıkladığınızda yatağın kalibrasyonunu hemen yapıyor. Bu da ne demek? Aslında o yatağın dümdüz olması gerekiyor. Sağlıklı bir model almak istiyorsanız işin sonunda dümdüz olması gerekiyor. Çünkü uç düz bir alanda hareket ediyor. Eğer bu yamuk olursa burada uç buraya değecektir, burada da havada kalacaktır ve böylece yazıcıdan modelinizi alamayacaksınız. Ama şimdi bu dedik ki direkt yapıyor kalibrasyonu ama bu var. Açık tip yazıcılar ve eski tip yazıcılar diyelim. Bu açık tip yazıcılarda yeni çıkanlarda da otomatik kalibrasyon var. Ama eski tiplerde kalibrasyonu kendiniz yapmanız gerekiyor. Bunun için de tablonun dört tarafında altında tekerlekler var ve bu tekerlekler aşağı yukarı kaydırmayı sağlıyor. Yani yukarı çıkarıyor, aşağı indiriyor her köşesini, dört köşesini. Bunun kalibrasyonunu yapıyorsunuz. Yatay profilin kalibrasyonunu, düz duruyor olmasının kalibrasyonunu yapıyorsunuz. En sonda ucun yatağa ne kadar yakın olması gerektiğinin kalibrasyonunu yapıyorsunuz. Eski tip yazıcılarda 3D printer kullanmak daha zordu. O yüzden daha az kullananı vardı.
Yeni yazıcıları daha çok tercih ediyoruz. O yüzden yeni başlayanlar yeni tip yazıcıları tercih etmeli ki daha kolay öğrenebilsin ve çözebilsin olayları.
Kalibrasyonumu da yaptım.
Yaptık kalibrasyon.
Artık her şeyim hazır ve bilgisayara bir oturdum. Dedim ki bu yazıcı neymiş bir araştırayım. Bunun için belli başlı anahtar kelimeler var aslında. Bu anahtar kelimeler mesela ilk başta kalibrasyon dedik. Sonrasında nozzle geliyor, filament geliyor, ptfe tüp geliyor, aksisler var gibi gibi bir sürü konu başlığımız var. Sırayla temel olanları hızlıca bir anlatalım.
Tamam, anlatalım. Burada arkada olan ama sizin görmediğiniz, normalde bu yazıcılarda da burada duran makara tutucu vardır. Spool holder diye geçer. Filamenti yuvarlak makarada ona takarız. Onu taktıktan sonra bir tüpten geçirmemiz gerekiyor bu filamenti. Bu filament şurada da ptfe tüp dediğimiz beyaz, mavi, farklı renklerde olan içinden filamentin geçtiği bir tüp var.
Evet.
Filamenti o tüpün içinden gönderiyoruz.
Nereye gönderiyoruz?
Burada bizim extruder'ımız var. Aslında bunun extruder'ı burada. Bu eski tip bir yazıcı olduğu için extruder'ı kafada değil. Ama Bambu'da extruder'ın kafada. Şimdi ben şunun kapağını açayım. Extruder çok arkada.
<laughs> Ben onu koyarım yakında size.
Tamam, onu yakına koyarız. Extruder'ı tüpten gönderdim. Bir dişliye geldi. Extruder dediğimiz dişli. Filamenti tutan yer. Filamenti extruder tutuyor ve ondan sonra onu yavaş yavaş hotend'e gönderiyor. Hotend dediğimiz yer de filamentin eridiği yer, ısınan yer. Bazı yazıcılarda 320-330 derecelere kadar çıkar bu ısı. Yazdırdığınız malzemenin özelliğine göre değişir ama PLA'dan bahsediyorsak normalde 200, 220, 230 civarı ısılarda yazdırabiliyoruz. Hotend'de filament ısındı ve eridi. Extruder filamenti itmeye devam ediyor. Hotend'in içinden nozzle'a geliyor. Nozzle'da uç. O ucunda 0,2 milim, 0,4 milim, 0,6 milim, 0,8 milim, 1 milim gibi ölçüleri var. Ama genelde yazıcılar 0,4 milimle gelir. 0,4 milim de olmasının sebebi az detaylı şeyleri kolay yazdırın, hem de detaylı şeyleri kolay yazdırın diye. Aslında ne çok detaylı ne çok detaysız. Çok detaylı küçük modeller alacaksanız 0,2 nozzle'a geçmeniz gerekiyor. Ama çok büyük ve çok detayı olmayan ürünler yazdıracaksanız 0,6, 0,8, 1 milime kadar gidebileceğiniz nozzle'larla yazdırmanız gerekiyor.
Filamentimiz nozzle'dan çıktı ve extruder hareket etmeye başladı. Nerede hareket ediyor? Aksislerde hareket ediyor. Bu bütün yazıcılarda var. Sadece modeline göre bu şekilde ya da karbon türleri değişe değişe her extruder bir aksiste hareket etmek zorunda. Bunlar da aksis diye geçiyor değil mi?
Tabii.
Dikey ve yatay aksislerimiz var. Yani extruder'ın yazdırma sırasında hareketlerini de aksisler sağlıyor.
Şimdi ikisinin arasındaki en büyük fark burada Yatak sadece ileri geri hareket ediyor. Diğer bütün işlevi şu dikeydeki şunu gördüğünüz kol ve şuradaki hotend, extruder neyse kafa yapıyor. Yenilerde ise tabla yukarı aşağı gidiyor sadece. Burada sağa sola giden koldan bir de ileri geri gideni var. Ve böylece kafa sadece ileri geri sağa sola gidiyor. Tabla sadece Z ekseninde yukarı aşağı hareket ediyor. Bunun olması daha hızlı yazdırmayı getiriyor. Niye? Çünkü katman katman yazdırıyoruz dedik ya. Tabla sadece katmanda hareket ediyor. Katmandan katmana geçerken hareket ediyor. Böylece extruder daha hızlı hareket edebiliyor. Fakat burada extruder sadece sağa sola hareket ederken tabloda ileri geri hareket ettiği için bir zaman kısıtlaması oluyor bu eski tip yazıcılarda. Bu da böyle bir bilgi. Koy cebine dursun. İleride soran olursa söylersin.
Bir de plate'ler gerekiyor. Bu plate'ler de yine yazıcılara göre değişiyor. Mesela bunda mıknatıslı ve esnek bir plate var diyebiliriz. Bambularda cool plate dediğimiz düz, altını düz yazdırmak istediğiniz baskılar için var. Tırtıklı olanları var. CD'lerin arkası mesela ışıklı gibi yansıma yapar ya. Öyle göstermeniz için belli plate'ler var. Aslında bunu siz tercih ediyorsunuz diyebiliriz.
Tabii. Yani hangisini kolay kullanabiliyorsanız. Şimdi bu yazıcıda da normal düz tabla vardı aslında. Esnek bir tabla yoktu, metal tabla vardı. Ama o metal tabladan ürünü ayırmak zor olduğu için biz buna mıknatıslı esnek tabla koyduk bir yerden sonra. Yeni tip yazıcılarda zaten esnek mıknatıslı tablalarla geliyor. Tablonun üstünün seçimi de size kalıyor. İsterseniz tırtıklı, isterseniz desenli. Siz ne istiyorsanız ona göre tabla seçimini yapıp bir şekilde yazdırabiliyorsunuz ürünlerinizi.
Son olarak da bu anahtar kelimelerde filament sensöründen bahsedebiliriz.
Filamentimizi gönderdik tüpten. Ama bizim atıyorum makaramızda kaldı 100 gram ama bizim yazdıracağımız 200 gram. Ya da filament kırıldı bir yerde. Şimdi filamentin orada olup olmadığını okuyan eski tip yazıcılarda burada filamenti soktuğunuz yerde olan, yeni tip yazıcılarda ise ucunda olan, hotend'in extruder'ın içinde olan bir okuyucu var. Oradan filament geçtiği sürece sorun yok, ben yazdırmaya devam ediyorum diyor. Ama filament kırıldı, filament bitti. Orada okumayı bıraktığı sürece, filament olmadığı sürece hemen Printi durdurur ve sizden yeni bir filament takmanızı ister. Böylece devam edebilirsiniz. Baskınız yarıda kalmaz ve çöp olmaz. Özellikle yeni tip yazıcılarda bunu sorunsuz bir şekilde yapabilirsiniz. Eski tip yazıcılarda da %50 %50 şansınız var. Genelde kaldığı yerden devam ediyor ama bazen diyor ki ben nerede kaldığımı unuttum. Sen baştan başla arkadaş diyor.
Karışıyor.
Çünkü kafaları az çalışıyor bunların.
Aslında konu başlıklarımızda yoktu ama şimdi siz bahsederken aklıma geldi. İki başlık daha ekleyelim.
<laughs> Ekleyelim.
Bir tıkanma, iki tabloya yapışmama. İki adet temel sorun bunlar aslında. Bunları çözerseniz bir şekilde baskı alırsınız. Sorunsuz baskı almak için tıkanmaları önlemeniz gerekiyor. Bunun için de filamentin taze olması gerekiyor. Filament kurutabilirsiniz, nem alıcı kullanabilirsiniz ya da silika jel kullanabilirsiniz. Onun dışında başka ne tıkayabilir? İçinde parçacıklı olan filamentleri kullanıyorsanız onun ısı ayarlarını yapmanız gerekiyor. Bunu bütün filamentlerde aslında ısı ayarını yapmak gerekiyor ki tıkanmayı önlesin.
Evet. Isıyı çok düşük tutarsanız dedik ya hotend'de ısıtıyor ve nozzle'dan gönderiyor. O yeterince akışkan olmazsa, yani fazla ısınmazsa orada filament itemiyor o nozzle'dan ve bir yerden sonra zaten yazıcıdan tık tık
Evet.
diye bir ses duyuyorsunuz. Bu tık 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 sesi duyuyorsanız hacı ben tıkandım diyor yani.
O kötü ses. Tıkandı. Beni kurtardı.
Ya diyor beni çok hızlı yazdırmaya çalıştın. Tamam ben 240 derecede eriyorum ama akışkanlığımın da bir limiti var.
Yetişemiyor.
Sen o limiti aştın ya da ısıyı çok düşük tuttun. Ben akamıyorum artık o nozzle'dan diyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor nozzle'ı tıkamamak için.
Bir de yapışma sorunları var. Her şeyi çok güzel yazdırıyorsunuz. Kalibrasyonunuz da tamam ama ilk katman yapışmadığı için üst katmanları da yazdıramıyor ve hatalı bir baskı alıyorsunuz. Hatta hiç alamıyorsunuz. Bunun sebebi de doğru tabla sıcaklığını bulmamış olabilirsiniz. Tablanız yeterince temiz olmayabilir. İkisini de yaptınız ama yine yapışmıyor. O zaman da yardımcı ekipmanları kullanabilirsiniz. Bu sprey veya pirit olabilir.
Bitti mi konularımız? Konularımız bunlar. Genel olarak sizi bilgilendirmek istedik. 3D printer'ı bilmeyenler ya da yeni 3D printer alıp YouTube'da veya diğer sayfalarda ararken ya arkadaş bu hotend diyor, bu extruder diyor, tüp diyor, ne diyor bu sorularının cevaplarını size vermek istedik. Bu aslında bir seri olacak. 4 videodan oluşan bir seri olacak. Bu ilk videomuz. Bu videoda 3D printerları tanıttık. İkinci videoda ne tanıtacağız?
İkinci videoda dilimleyicileri tanıtacağız. Şimdi dilimleyicileri tanıtmadan önce neden dilimleyici kullanıyoruzu bence ufak bir verelim. Bunun çünkü çok kapsamlı ve detaylı olduğu için onun devamını yeni videoda izlersiniz.
Tamam.
Dilimleyici nedir? Şimdi buraya atıyorum bir küp basmak istiyorsunuz. Ama bunu neye göre yazdıracaksın? 0,4 nozzle kullanıyorum ama kaç katman yüksekliğinde olacak? İçi ne kadar dolu olacak? Gibi gibi. Hatta İşte o ısı ayarları, hız ayarları, aklınıza gelebilen bütün ayarları aslında siz bilgisayarın üstünden halledip yazıcıya yolluyorsunuz. Yani burada bir şey bastırmak istiyorsanız dilimleyiciyi öğrenmeniz şart. Bunun başka bir yolu yok. Ancak şu olur, böyle yeni nesil bir yazıcı aldığınızda hazır ve dilimlenmiş baskı modellerini alıp indirirsiniz. O da yine dilimleyici videosunun içeriğinde olacak.
Üçüncü videomuz ne olacak Elif?
Üçüncü videomuzda ben hazır model basmak istemiyorum, ben kendim çizip tasarlayıp baskı almak istiyorum dediğinizde de size eğitim değil, yani ben Blender nasıl kullanırım eğitimi değil, çünkü o aylar sürer. Çizim programlarından aktarırken, çizim yaparken nelere dikkat ettiğimi göstereceğimiz şekilde bir çizim programları tanıtımı olabilir, değil mi?
Bence de olabilir. Gayet güzel olur. En azından çizim programı nasıl kullanıyoruz basit bir şekilde anlatmış oluruz.
Evet. <laughs>
Bir de sonra son videomuz olacak. Bu son videomuzda da kullandığımız alet, edevat, çıktıyı aldıktan sonra işte tüylenmesini nasıl yok ediyoruz, kenarını nasıl temizliyoruz, nasıl yapıştırıyoruz gibi gibi özellikleri anlattığımız bir alet, edevat videomuz olacak. Bu 4 videoluk seride tamamen 3D printer işine yeni başlamış ve ne olduğunu bilmeyen insanlara yardımcı olacak bir kılavuz diye düşünüyoruz. Umarım size yardımcı olur bunlar yeni başlayanlara. Yeni başlayanlar bizi takip etsin ki videoları kaçırmasın bence. Elif yanımda parmağını kaldırıyor değil mi? Ben görmeyip videoyu bitirmeye çalışıyorum ama yine aklıma bir şey geldi.
Hayır. Yine video <laughs> içinde bir fikrim var. Bunu yorumlara yazsınlar. 5. bonus bir video yapabiliriz. Bunu da şu şekilde yaparız. Birinci videodan dördüncü videoya kadar anlattıklarımızı üstünden geçerek anlatabileceğimiz şekilde bir baskı süreci tamamlarız. Yani filamenti taktım, hotend'e gönderdiğim, çizim programından aldım gibi baştan sona kısa bir süreç videosu da çekebiliriz. Böylece hiç anlamayan en son videoyu izleyip taklit ederek yapmaya çalışır. Umarız video faydalı olmuştur. Videonun serisinin devamı da faydalı olacağına inanıyoruz. Ben ufaktan geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.